Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Müslümanlar, Allah kainatı yaratırken önce melaiketleri yarattı. Allah Ezrail'e görev verdi. Dünyanın dört köşesinden toprak al, ben Adem'i yaratacağım dedi Allah. Herkes bunu bilsin ki kış olmazsa yazın, gece olmazsa gündüzün, karanlık olmazsa aydınlığın, açlığın olmazsa tokluğun kıymeti bilinmez. Hak ile batıl babamız Adem'den başlayarak mücadele ede ede günümüze kadar ve kıyamete kadar devam edecektir. Allah Kur'an'ından öyle buyuruyor. Hakka tabi olan cennete girecektir. Ebedi keyf, zevk, sefa içinde olacaktır. Batıla tabi olan cehennem ateşinden şeytanlarla beraber cayır cayır yanacaklardır. Bunu Allah diyor. Aziz kardeşlerim, bakın Allah Sad suresi ayet altmış dokuz seksen üçe kadar Allah'ımız dünya hakkında, insanlık hakkında ne buyuruyor? Estaizu billah. İz kâle rabbuke lil melâiketi inni hâlikun beşeren min tin. Sadakallahul azim. Allah melaiketlere şöyle buyurdu. Ben çamurda insan yaratacağım. Adem'i yaratacağım dedi. Ey melaiketlerim, فَاِذَا سَوَيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحٍ فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. Ben yarattığım Adem'e kendi kudretimden ruh vereceğim, can vereceğim. Siz hemen ona şükür secdesine varın dedi. Evet. فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ اَجْمَعُونَ. Bütün melaiketler emre itaat ettiler, Allah'a itaat ettiler, hemen secdeye vardılar. İlla iblise istekbere ve kâne minel kafirin. Ancak iblis, şeytan aleyhilanet kibirlendi ve kâne minel kafirin, kafirlerden oldu, kabul etmedi. Bakın Allah şeytana ne buyurdu? Allah böyle şöyle buyurdu. Kâle ya iblisu ma meneke en tescudu lima halaktu biyedeyye esbek es estekberte em kunte minel alin. Allah ey iblis, bizzat kudretimle yarattığım Adem'i seni secdeden men eden nedir? Niye secde etmedin?
Sen kibirlendin mi? Kendini ondan yüksek mi tuttun? Değil mi? Gururlendin mi? Buyurdu Allah. Bak şeytan Allah'a şu cevabı verdi. Kâle ena hayru minhu halakteni min, min nar halaktahu min tin. Evet, ben ondan üstünüm. Sen Adem'i beni ateşten yarattın, Adem'i çamurdan yarattın. Ateş çamurdan üstündür dedi. Bakın Allah gadebe geldi, kızdı. Kâle fakruc minha fe inneke recim. Çık git burada, ben seni rahmetimden kovdum. Sen ebedi cehennemliksin. Ve inne aleyke laneti ila yevmiddin. Kıyamete kadar lanetim senin üzerindedir ve kıyamet gününde de seni el elem verici bir ateşe koyup yakacağım. Allah Bak Allah yakacağım dedi. Mel'un eli lanet şeytan Allah'a yalvardı. Kâle Rabbi fenzirni ila yevmi yubasun. Ya Rabbi, madem sen beni rahmetinden kovdun, ebedi cehennemlik yaptın, bana kıyamete kadar müsaade et, mühlet ver, yetki ver Allah'ım. Bakın Allah, Allah mel'une ne cevap verdi? Kâle fe inneke minel munzerin. Ey mel'un, sen mühlet vericilerdensin. Sana mühlet verildi. İlâ yevmil vakti ma'lum. Belli bir müddete kadar sana mühlet verildi ey mel'un. Bakın Allah, bak Allah mel'une yetki verdi, görev verdi, mel'une mühlet verdi. Mel'un bakın ne buyurdu? فَبِعِزَّتِكَ لَاُغْوِيَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ. Ben Allah'ım senin azametine, büyüklüğüne yemin ederim ki sen beni ebedi cehennemlik yaptığın gibi ben de senin kullarını azdıracağım. Hepsini kendimle beraber cehennem ateşine götüreceğim dedi. Bakın Allah mel'une ne cevap verdi? İlla ibadeke minhumul muhlasin. Ancak sen muhlis olan kullarımı yolda çıkarmaya gücün yetmez. Sen onları yolda çıkaramazsın. Çünkü onlar ihlaslıdırlar. Cenab-ı Allah ihlas hakkında bir hadis-i kutsi'de bakın ne buyuruyor? El ihlasu sırrı min sırrı istevda'athu kalben men ahbabte min, min ibadi. Diyor ki sır, ihlas benim sırrımdan bir sırdır. O sırrımı bana itaat eden, benim emrimi yerine getiren sevdiğim kullarımın kalbine atarım diyor. Evet. La yetli'u aleyhi melekun feyektubuhu.
O ihlaslı kulum amel işlediği zaman, bir, bir amel yaptığı zaman onun, onun yaptığı o ameli öyle yüksek bir sevap vereceğim ki melaiketler dahi onun o sevabını yazmaya gücü yetmezler. O kadar yüksek bir sevap vereceğim, melaiketler o, o sevabı yazmaya gücü yetmez. Ve la şeytanu yufsiduhu. Bütün şeytanlar toplansa benim o kulumun, o kulumu yolda çıkaramaz ve o kulumun, o kulumun saptırmaz diyor Allah Kur'an'ında. Allah tekrar mel'une bakın ne buyuruyor. Kal fel hakku vel hakku akul. Ey mel'un, sen doğru söylüyorsun. Sen görevini yapıyorsun. Senin görevin insanları yolda çıkartmaktır. Ben de büyüklüğüme kasem ederim ki le emle enne cehenneme minke mimmen tebi'eke minhumul minhum ecmaîn. Ben de büyüklüğüme kasem ederim ki bana itaat etmeyen, benim emrimi yerine getirmeyen, senin emrini yerine getiren kulların, o insanları seninle beraber cehennemi seninle ve sana tabi olanla beraber dolduracak dedi Allah. Az kardeşlerim, İnşallah bundan sonra hangi peygambere ne kaç suhuf geldi, hangi peygamberlere kitap geldi ve onlardan Adem peygamberden başlayarak iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar geleceğim. Evet, az Müslümanlar, ee, kim Allah'a itaat ederse Allah onları cennetine koyar. Kim de Allah'a isyan ederse Allah onları da cehennem ateşine koyar. Orada cayır cayır yakar. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.